Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki yüz papeli Fortnite'tan nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Tabii ben almayacağım çünkü riske girmesini istemiyorum. Belki girer diye. Korkuyorum. Şimdi PlayStation Store'a giriyorsunuz öncelikle. Sonra iniyorsunuz, bakın burada. Sadece sizin için var. Ona geliyorsunuz. Hemen ben geldim. Sadece sizin için Atanite var. Buradan bakın. Trend oyunlar. Beğenebileceğiniz gelecek ürünler. Yeni PlayStation dört oyunları. Çünkü Fortnite oynadınız. Çünkü işte oynadığınız bir oyun. Çünkü Rocket League oynadınız. İstediğiniz bir oyun olabilir o. Ve favori oyunlarınıza daha fazlasını ekleyin diye bir sayfa var. Burada iki yüz, mesela iki bin sekiz yüz V-Bucks, bin V-Bucks. Burada ben Rocket League oynadığım için sık sık, o yüzden onları gösteriyor. Ve burada e, Fortnite iki yüz V papel var. Tabi bu büyük ihtimal sadece PlayStation'da var. yedi buçuk lira, gördüğünüz üzere fiyatı da yazıyor. yedi buçuk lira. Buna tıklasam bir şey olur mu diye korktuğum için tıklamayacağım. Siz tıklayıp alabilirsiniz. Yani yedi buçuk lira iki yüz V-Bucks alınabiliyor. Umarım işinize yarar bu bilgi. Gerçekten kullanırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.